Çin'in Güney Çin Denizi'nde ada inşası, oyun değiştirici. Henüz kimse size bunu söylemedi ama Çin'in Güney Çin Denizi'ndeki ada inşası her şeyi değiştirdi. iki bin on üç yılının sonunda devasa bir Çin filosu Spratly adalarında ortaya çıktı. Sadece on sekiz ay içinde milyonlarca ton kum tarayarak askeri üsleri, limanları ve uçak pistleri olan yedi yapay ada oluşturdular. Ancak bu sadece toprakla ilgili değildi, kontrolle de ilgiliydi. Güney Çin Denizi dünyanın en işlek ticaret yollarından biridir. Aynı zamanda değerli balıkçılık sularına ve potansiyel petrol ve gaz rezervlerine de ev sahipliği yapmaktadır. Çin, meşhur dokuz çizgi çizgisiyle şimdi on olarak güncellendi, denizin neredeyse tamamında hak iddia ediyor ancak Vietnam, Filipinler, Malezya, Tayvan ve Brunei'nin birbiriyle rekabet eden hak iddiaları var. Gerilim on yıllardır yükseliyor. Uluslararası bir mahkeme iki bin on altı yılında Çin'in hak iddialarının yasal dayanağı olmadığına hükmetti ama Çin bunu görmezden geldi. Bugün askeri restleşmeler, balıkçılık anlaşmazlıkları ve diplomatik çatışmalar süreklilik arz ediyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin varlığını arttırmasıyla birlikte bu çatışma yakın zamanda ortadan kalkmayacak.